Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Daha büyük kitlelere ulaşmak için desteklerinizi bekliyorum. Yaptığımız tahminlerimiz on gündür tahmin yapıyorum arkadaşlar. on günlük yaptığımız tahminlerimizde yüzde seksen bir başarılı oldu. Kendime göre analizlerim var. Kendime göre konuştuğum insanlar var. Tabii bu verdiğimiz tahminler yarış içindeki jokeylerin de becerilerine biraz da kaynaklanıyor. Yani abuk sabuk birbirlerini kovalayıp şey yaparlarsa tahminlerimiz tabii tutmama ihtimali de çok bu sefer şey oluyor. Yarışların gidişatı çok belli. Sene sonu geldi. Şartlarını doldurmaya çalışıyorlar. Herkes can havliyle mi diyeyim, ne diyeyim. Ama ben yine diyorum arkadaşlar, altılı bulmak biraz zor iş. E, büyük paraları. E, bunun için ben hep günü kurtarmanın peşindeyim. Mesela pazar günü e, sonraki ikiyi verdim, iki hatta verdim. yirmi lira gayana vardı. Ben beş tane çifte aldım kendim. E, bulamadım gerçi. Sonra ya da beş tane ganyan aldım. Ya günü kurtardım. En azından zarar etmemeye çalışıyorum. Cumartesi bir alt, birinci, İzmir'de birinci, iki, ikinci altının birinci ayında beş tane ganyan aldım e, Firdevs'tay'a. Sonra yani böyle oyunları bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani günümüzü kurtarmamız zorundayız. Yani hep cebimizden verirsek zaten T C K'nın parası yok. T C K biziz yani. Biz varsak T C K var. Bizim paralarımızı at sahipleri, jokeyler, seyisler yesin, seyisler yesin de. Yani o yüzden mümkün olduğu kadar dikkatli olup çok para harcamadan günü kurtarma peşine bakalım. Tabii keşke her gün altılı beşli bulsak. Kim istemez ki? O yüzden arkadaşlar e, hepinize bol şanslar diliyorum. E, yarın Adana'da on koşulu bir program var. E, birinci ayaktan başlıyorum. Benim verdiğim atları takip edin. Mutlaka kendi tuttuğunuz atlarla karıştırın arkadaşlar. Yani bu çok değişik altılı sistemidir. Yani altılıda herkesin gördüğü şeyi görürseniz kimsenin oyun bulma şansı yok. Ben bugün Çetin Su'yu verdim. yedinci attı. Banko verdim. Ee, İbrahim, yani İsmail Dinar yani hayatında at bilmiyor. Ona ben bilsem ben getirirdim atı diyeyim. Yani E O elli kiloyla aralarda kalıyorsun, çıkmaya çalışıyorsun. Ve bu atla on tane oyun vardı. on yedi tane oyun vardı arkadaşlar. Çifte, ikili, sıralı ikili. Ya mutlaka yani bir şey var ki atla oynamışlar yani. Altılı gayana var diye. yedinci atın altılı gayana olmaz yani. Diyerek Adana'ya geçiyorum arkadaşlar. Adana'da birinci altılının ilk ayağı. Handikap on beş, dört yukarı Araplar bin üç yüz metre arkadaşlar. Ben sıralama yapmadan vereyim. iki, üç, dört, yedi arkadaşlar. Benim ama burada en çok tuttuğum at iki, dört, yedi arkadaşlar.
Altının ikinci ayağına geldiğimizde Maiden üç yaş Arapları bin iki yüz metre arkadaşlar. Ben burayı iki at ayırdım. Ee, beni dinleyen arkadaşlar bilir. Benim Ahmet Çelik fobim var. Yani o yüzden de cumartesi pazar günü Adana yarışı programına da vermedim zaten, dikkat ediyorsanız. Hem de rahatsızdım ama Ahmet Çelik'i gördüm bindi atlara. Vermek istemedim çünkü kimseyi zehirlemek istemiyorum. Ve öyle de oldu. King Sergan'ı üçüncü bile zor yaptı yani. İşte altının ikinci ayağında Adana'da arkadaşlar. Benim ilk atım Medusa. Bu at ilk yarışında devrildi ve çok favoriydi. Kaizbet yavrusu. Rakibi de sekiz numaralı Özmeriç. Ahmet Çelik'e rağmen arkadaşlar. Üçüncü ayağa geçtim de. E, şartlı üç. üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum arkadaşlar. Ben burada sıralama vermeden size at vereyim. bir, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ama kendi sıralamam söylüyorum size arkadaşlar. üç, altı, yedi arkadaşlar. Yani bu atların içinde tuttuğum atlar bunlar. Öncelikle. Dördüncü koşuya geldiğimizde e, şart dört dört yukarı Araplar arkadaşlar bin dokuz yüz metre. Yine sıralama vermeden söyleyeyim size arkadaşlar. iki, üç, dört, altı ama benim burada önce, öncelikle tuttuğum atlar arkadaşlar iki at, iki ile üç arkadaşlar. Ondan sonra dört ile altı. Adana'da ilk ayağın beşinci ayağı, ikinci altının da birinci ayağı arkadaşlar. Maiden, üç yaş Arapları. Yarınki altın çok para verebilir. Çok değişik yarışlar var arkadaşlar. Hep böyle sıkıştırmışlar. Yine burada ilk ayak çok zor arkadaşlar. Ben size sıralardan tuttuğum atları söyleyeyim. İncelediğimde çıkan atları söyleyeyim. Ona rağmen korkuyorum yani. iki numara, üç numara, beş numara, pardon beş numara değil arkadaşlar. altı numara, yedi numara, on numara, on bir ve on iki numara arkadaşlar. Ama benim burada en çok tuttuğum at e, sıralamasıyla söyleyeyim ben size. iki ile üç çok önde tutuyorum. Rakiple on bir, on iki, ondan sonra diğer atlar arkadaşlar. Adana'nın ilk ayağının son ayağı, ikinci ayağı altının da ikinci ayağı arkadaşlar. Beşlik ayağın ayağı. Handikap on dört, üç yaş İngilizler. Ben burada iki numara Sesil Hanım'ı banko tutuyorum. Ee, rakip olarak da dört numara Bosandra diyorum. Ama benim altımda arkadaşlar e, Sesil Hanım tek. Altının üçüncü ayağına, ikinci altının üçüncü ayağına geldiğimizde şart dört, üç yaş Araplar, bin üç yüz metre kum. Arkadaşlar burası da çok zor bir yarış. Yani baktım meydandan çıkanlar var, kazananlar var. Derecelerine baktığımda birbirine yakın atlar var. Burada benim ilk atım bir numara Kayıkçı belki güzel koştu. Kayıkçı, ben sıralama bir, bir haricinde sıralama normal vereyim. Bir attım dışarıya üç, dört, beş, yedi, sekiz ve on bir arkadaşlar. Şimdi burada e, bir de on numara Şahin Beyli yazalım. Bu Berilcan yavrusu Sarus. Şimdi ben burada aslında Özgalip çok tutuyordum ama <laughs> Ahmet Çelik'ten dolayı üç, dördüncü, beşinci at veriyorum. Benim birinci atım Baba Kıvırcık. Rakibi bana göre on bir, on, yedi ve beş olur arkadaşlar. Yani dört ile üç yazabilirsiniz. sekiz de yazabilirsiniz. Yani çok at. Burası çok tehlikeli bir yarış arkadaşlar. Kısa vadeye dişi yedi dişi arkadaşlar. iki yaş İngilizler. bin üç yüz metre kum. Ben burada iki numarayı e, tek tutuyorum. Rakip olarak da e, üç numara Densikör ve on numaralı Flender Mouse arkadaşlar. Orhan Tanatır'ın atı. Özcan Yıldırım formsuzluğuna rağmen bin, binmiş. Bu üç numara da çok güzel. Bu üç numara değişik illere gitmeseydi onu banko verecektim. Ama dediğim gibi iki numara önde, rakip üç ve on arkadaşlar. dokuzuncu koşuya geldiğimde kısa vade altı üç yaş İngilizler. Benim burada ilk atım sekiz numara, rakibi de iki numara King Berkay Adana'yı sever. Ama benim ben sekiz numaranın normal şartlarda bu kiloyla bu atları geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Son koşuya geldiğimizde Maiden üç yaş taraflı arkadaşlar, bin üç yüz metre kum. İnanın en zor ayaklardan bir tanesi yine karşımıza çıktı. Ben bir ile üçü birbirine ayırmadan e, at söyleyeyim. bir üç önde, beş numara Köşk Güzeli veriyorum. S S Hatun'u Ahmet Çelik'e rağmen veriyorum. Bir at daha söylüyorum. Şeyh Sultan, Yalçıntay, bir de Özdemiroğlu arkadaşlar. Bu atların dışında e, tuttuğunuz at varsa ekleyeceğim ama ben yine söylüyorum. Benim öncelikli atım bir üç. Sonra saydığım atlar ve Ahmet Çelik'e rağmen S S Hatun. Buranın bombasını da arkadaşlar ben orijin itibariyle on ikiden bekliyorum. Hepinize bol, bol, hepinize iyi akşamlar, bol şanslar, sağlıklı günler.